Katılımcı ve ziyaretçilerimiz Türkiye Odalar Borsalar Başkanı Sayın Rifat Hisarcıklıoğlu tören alanımıza teşrif etmişlerdir.
Biz bir hayal kurarak denize açıldık. Açıldığımız bu denizde yöresel yelkenimize rüzgar veren başta Türkiye Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu olmak üzere taşın altına elini koyan tüm kurum ve kuruluşlara, oda ve borsa başkanlarımıza, kalkınma ajanslarına, belediyelere, Türk Patent Enstitüsü'ne ve ekonomimizin can damarı işletmelerimize teşekkür ediyorum. Yöresel ve Geleneksel Ürünler Fuarı'nın önümüzdeki yıllarda daha geniş kitleleri kucaklayarak yurt dışına açılmasını umut ederek bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Şimdi sizleri on bin yıllık birikimi, kültürü ve medeniyetiyle Anadolu'muzun el emeği göz nuru ürünleriyle baş başa bırakıyorum. Sizleri çocukluğunuza, belki de ayrılmak zorunda kalıp uzaklaştığınız memleketinize ve özlediğiniz ürünlerle hasret gidermeye davet ediyor. Hepinizi saygılarla selamlıyorum.
Ayrıca Türkiye'nin her yerinden gelen oda ve borsa başkanlarım ve odalarımız ve borsalarımızın mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensupları, hepinizi Antalya Ticaret ve Sanayi Odası adına saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Efendim, e, ben de bu fuara biraz önce Ali Başkanımın söylediği gibi Türkiye'nin şu anda en çok ihtiyacı olan birlik ve beraberliğin burada vücut bulması ile sözlerime başlayacağım.
Ve borsa başkanlarım, sevgili Antalyalılar, sizleri şahsım ve Türkiye Odalar ve Borsa Birliği Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bu fikrin ortaya çıkmasında ve bu fikrin icra edilmesinde büyük emekleri geçen Ali Çandır kardeşimle Çetin Osman Budak kardeşimi kutluyorum. Benim bir sözüm vardı, aslında onu da icra etmiş oldular.
Türkiye'de hepimiz büyürken, hep her tarafta soruyorum ben. Babaanneler hepimizi büyütürken icat çıkartma diye büyütürler biliyorsunuz. Anneler böyle çıkar yaparlar. Ama bu bizim Çetin Osman Budak'la Ali Çandır icat çıkartarak bu fuarı ortaya getirdiler ve topluma, tüm Türkiye'nin tamamına hayırlı bir işe öncülük ettikleri için öncelikle onları kutluyorum. Bir de onları bir alkışlayayım bakayım bir. Bu aslında bu, ya, bu fuar Türkiye'de oda ve borsalarımızın yerelde hangi noktaya geldiğinin en somut göstergesidir. Çok açık söylüyorum. Dünyadaki tüm oda sistemlerini bilen bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Benim odam ve borsalarım olduğu için değil ama Türkiye'deki oda ve borsalar kadar özel sektöre katkı sağlayan Türkiye Cumhuriyeti'ndeki oda borsalar kadar dünyada oda borsa bulamazsınız. Onun için de ben bütün oda ve borsa başkanlarımı, yönetim kurullarını, meclislerini bu vesileyle buradan da onlara teşekkür ediyorum ve kutluyorum.
Valisiyle, milletvekilleriyle, belediye başkanlarıyla, oda başkanlarıyla, siyasi partileri il başkanlarıyla beraber geldikleri zaman ayrı bir havanın eseceğini, o ili gerçekten burada hem Antalyalılara hem yerli, yani Türkiye'nin değişik yerlerden gelen misafirlere hem de yabancı misafirlere tanıtacak şekilde sunum yapabilecek fırsatı bulabileceklerini düşünüyorum. Bu platformu hakikaten hem bizim hem gelecek olanların çok iyi değerlendirmesi ve illerimizi burada en iyi şekilde tanıtmamız lazım.
Efendim buradayız. Tamam. Teşekkürler. Tamam.
Yemin ettim bir daha iş edememeye, yemin ettim bir daha iş edememeye. Vururdum pencereye, saatimi gösterip boynumu dolaşmayı. Hep kırdım pencereyi, o dike uğraşmayı. Götürdüm güzelimi, ben onu arayırım, hiç vurma pencere.
Sayın Başkanım buraya bakalım lütfen. Sayın Başkanım buraya lütfen.
Biraz bir fotoğraf alalım.
Alıyorum. Hadi kolay gelsin. Çekiyorum efendim. Sayın Başkanım buradayım lütfen.
Seren Hanım.
Teşekkür ederim. Tamam, tamam. Aldım efendim.
Yaşar bak.
Teşekkür ederim.
Şaban abi de gel. Başkanım biraz hızlanmam.
Çekiyorum efendim.
Tamam abi. Tamam.
Biraz daha yanaştırın. Bak, çekiyorum efendim. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, buradayız. Çekiyorum. Buradayız efendim. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Semaver şöyle gel.
Bir saniye. Başkanım buradasınız. Çekiyorum lütfen. Bakın bana. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Çekiyorum efendim.
Başkanım Ahmet Bey de ben çok emek verdim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Başkanım yazın gelin. Göster bana çekilecek. Ha oradan çekiyorlar ha. Teşekkür ederim başkanım. Teşekkürler.
Tebrik ederiz, tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Merhabalar.
Hepinize engel olayım mı? Çekiyorum efendim, biz de seni. Çekiyorum efendim.
Bu tarafa geçin.
Bu tarafa geçin. Çok çekik bir şey
Beni böyle alalım. Ya zeytini verin mi? Zeytini verin. Hadi kolay gelsin. Buyur Ali Bey.
Ben başkanım senden çay içeyim artık.
Nuri nerede? Artık yolun çanını burada getirecek.
Sayın Başkanım çekiyorum.
Alın başkanım.
Evet. Güzel çekelim efendim. Sayın Başkanım, Sayın Başkanım.
Başkanım
Şöyle. Çekiyorum efendim. Ben de size. Teşekkürler efendim. Çektim. Sayın Başkanım çekiyoruz.
Bravo.
Evet.
Yanar mı?
İzzet ne köşedeyim ben bak.
Nerede?
Sayın Başkanım buradayız. Teşekkürler Sayın Başkanım.
Al bakalım. Kemal. Hasan abi.
Sayın Başkanım.
O ne?
Abi öyle yaparsan ben çekerim.
Kendi makinesi. Tamam. Ben şimdi müsaade aldım. O zaman şey böyle
Çekiyorum efendim ben. Teşekkürler efendim.
Hadi geç babaya.
Çekiyorum efendim. Çekiyorum. Bizdesiniz efendim. Lütfen bize bakın. Çektim. Teşekkürler. Teşekkürler efendim. Tamam. Başkanım. Başkanım. Teşekkür ederim efendim. Sağ olun. Kolay gelsin.